Selam dostlar, bugün yine Disney'in yapmış olduğu rezalet bir film hakkında konuşacağız. Muhtemelen birçok kişi oğlum her seferinde Disney'e karşı bir nefretim veya öfkem var diyebilir. Fakat bu yanlış anlaşılmış bir algıdır. Çünkü Disney veya Pixar'ın çıkarttığı birçok film benim için çok hoşuma giden ve çocukluğumun iyi geçmesini sağlayan filmler olarak geçer. Ve bu video içinde konuşacağımız Deniz Kızı Ariel herhalde benim Disney prensesleri arasında en sevdiğim bile olabilir. Ama bu video ile beraber Disney'in Ariel'i rezalet hale getirdiğini ve yine güzel bir filmi eline yüzüne bulaştırması hakkında video hazırlamak istedim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise bu efsanevi videoya geçelim. The Little Mermaid yani Küçük Deniz Kızı Disney tarafından duyurulduktan sonra aşırı heyecanlanmış ve yeni live action filmini deneyimleyip bir nevi de olsun bu filmi izleyeceğim için mutlu olmuştum. Ama daha sonra filmin ilk fragmanı gelince Ariel'i gidip siyahi yapmaları ve sırf günümüzde bazı kesimlere bir nevi de olsun yararlanmak için bunu yapmaları beni film konusunda hayal kırıklığına uğrattı. Ve bir nevi de olsun bu filmin kötü olacağını zaten anladım. Çünkü çocukluğumdan beri izlediğim ve izlerken çok eğlendim Deniz Kızı Ariel gitmiş ve onun yerine ikinci el siyahi bir deniz kızı gelmiş. Yani anlamıyorum, Disney bunu neden yapıyor? Bu kadar linç ve öfke yiyeceğini bildiği halde bunu yapması bana kalırsa aptallık olarak geliyor. Fragmanı izlediğim zaman daha önce çıkmış olan Ariel'in ilk filmiyle aynı olduğunu anlamak için kesinlikle kahin olmanıza gerek yok. Hani anasını satayım bari karakteri siyahi yaptın, farklı bir hikaye sun da izleyici şaşırsın. Ama maalesef bunu da yapmak yerine zaten var olan hikayeye gidip live action'a uyarlamışlar ve bu içler acısı. Bakın bu film çok kötü olacak ve muhtemelen hayranların nefretine maruz kalacak. Çünkü film içinde Ariel siyahi iken nedense babası beyaz. Oğlum bu nasıl bir mantık hatası, nasıl bir çelişki? Ariel siyahi yapıyorsunuz, bari babasını da siyahi yapsaydınız. Hani işin içine ederken iyice sıvasaydınız da filmin karakterleri de böyle kötü işlenseydi. Ya arkadaşlar böyle bir mantık hatası yok. Filmin karakterleri dair film içerisinde yer alan prense kadar her biri orijinal kalırken direkt Ariel'in siyahi olması tam anlamıyla rezalet. Filmin görsel efektlerine gelecek olursam gerçekten kafayı yemek üzereyim. Avatar'ın devam filminde bu kadar kaliteli bir görsel efekt sunan Disney bu filmde yeşil ekran önünde çekilen bir saçmalık olması herhalde her detayına kadar belli oluyor. Yahu fragmanı izlerken resmen gözlerim cringe oldu ve izlemek bile istemedi. Benim bu kadar sinirlenmemin ana sebebine gelecek olursak dostlar, ben çocukluğumdan beri Disney'in her prenses filmini izlemiş ve en sevdiğim olanı da Ariel olduğunu da söylemek isterim. Yani Ariel'i bir hayli fazla sevmiştim. Çünkü film harika ve hikaye, şarkılar olsun bütünlüğüyle karakterlerin birbirleriyle olan sohbeti olsun, filmin içerisindeki duygular olsun Disney'in zengin filmleri arasında yer almıştı. Ariel'in güzelliği veya deniz kızı olmasını bir kenara bırakırsam ki o da dillere destan, yani Ariel'in güzelliğini unutmak elde değil. Film içinde insan olmanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmek isteyen Ariel Filmin içinde merak duygusu ve izleyicilere kendi macerasına sürüklemesi filmin en iyi kısımlarından biriydi. Yani bir buradaki güzeller güzeli Ariel'e bakıyorum, bir de şuna. Yani az çok siz de anlamışsınızdır öfkemin neden bu kadar çok fazla olduğunu. Kimse kusura bakmasın ama Ariel benim en sevdiğim Disney prensesi ve onu böyle rezil etmeleri beni aşırı üzse de sonuç olarak bir hayli fazla da sinirlendirdi. Açıkçası film neredeyse her şey mi kötü olur derken her şey daha kötü olmuş. Çünkü tıpkı benim gibi Amerika'da da birçok hayran, hatta çoğu kesim filmden nefret etti ve nefretlerini kustu. Hatta şu anda ekranda görüyorsanız filmin dislike sayısı da almış başını gidiyor. Bakalım bu da nereye kadar gidecek. Herkes filmden şimdiden nefret etmeye başladığı için de son derece mutluyum. Yani bu filme sonuna kadar gömsünler çünkü bu film gerçekten de hakareti hak ediyor. Sen gidip harika deniz kızı Ariel'i siyahi yaparsan ve daha önceki hikayeyle aynı hikayeyi sunarsan hayranlar da seni yerden yere vurur ve filmi şimdiden linçlerini kusarlar. Açıkçası bu filmin başarısız olmasını canı gönülden istiyorum. Ve sonuç olarak da bu filmin başarılı olabileceğini düşünen varsa öyle düşünmesin çünkü bu film muhtemelen kötü olacak. Film hakkındaki tüm düşüncelerim bu dostlar. Kesinlikle çıktığı zaman bunu izlemek yerine bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkmış Ariel'i izleyeceğim. Çünkü bu rezalet filmi ancak böyle unutabilirim ve kesinlikle siz de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Artık Disney'in geçmişte çıkmış efsane filmleri böyle rezil etmesi Disney'in ne derece günümüz popüler kültürüne köle olduğunu gösteriyor. Evet dostlar, bugün The Little Mermaid filmi yani Küçük Deniz Kızı Ariel filmi hakkında konuşmak istedim. Açıkçası bu filmden pek beklentim olmadığı için çocukluğumdan beri izlediğim ve izlerken hayran olduğum filme hakaret olduğu için zaten bu filmi izlemeyeceğim. Sevdiğim her şeyi mahvetmeye yemin etmiş Disney ise bu kafayla devam etsin. Ben de geçmişte izlediğim Küçük Deniz Kızı Ariel'i izlemeye gideyim. Keza zaten de hayranlarının da nefretini herkes bilmekte. Zaten bu filmi izlemeyeceğim. Sevdiğim her şeyi mahvetmeye yemin etmiş Disney ise bu kafayla devam etsin. Ben de geçmişte izlediğim Küçük Deniz Kızı Ariel'i izlemeye gideyim. Daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın. Bay bay.